Çayın Ahengi, İpekyolu, Porselen Yolculuğu temasıyla düzenlenen bu anlamlı kültür, turizm, tanıtım etkinliği vesilesiyle iki ülkenin ortak değerlerini paylaşmak ve kültürel bağlarımızı daha da güçlendirmek üzere bir aradayız. Bin yıllara dayanan porselen geleneği, zarafetin, sabrın ve ustalığın sembolüdür. Tıpkı Çin gibi Türkiye'nin de zengin seramik ve porselen kültürü, yüzyıllardır hayat bulan Türk çiniciliği desenleriyle olduğu kadar manevi derinliğiyle de kültürümüzün taşıyıcısı olmuştur. Porselen ve çini yalnızca estetik birer sanat ürünü değil, aynı zamanda yaşam kültürümüzün de ayrılmaz bir parçası olmuştur. Bu sanatın etkisini sadece gündelik eşyalarla değil, mimarimizde de görmek mümkündür. Özellikle camilerimizde yer alan göz alıcı çini kaplamalar, kültürel zenginliğimizi yansıtan önemli örneklerdendir. Aynı zamanda Türk kültüründe porselenin varlığı, demlenen çayımıza da ayrı bir değer katmaktadır. İncelikle işlenmiş bir fincanda sunulan çay, sadece bir içecek değil, estetik, zarafet ve paylaşımın simgesi haline gelir. Çin'in köklü çay kültürüyle birleşen bu ortak değer, bizleri kültürel olarak birbirimize daha da yakınlaştırmaktadır. Rize, Türkiye'de çay üretiminin başkenti ve kalbidir. Çay bizim için yalnızca gündelik hayatın bir parçası değil, sabah kahvaltısından akşam sohbetlerine kadar, dost meclisinden iş toplantılarına kadar hayatın her anında kendine yer bulur. Çay, misafirliğin, samimiyetin, sohbetin de ifadesidir.
Rize çayı, berraklığı, yumuşak içimi, karakteristik aromasıyla özdeşleşmiştir. Rize çayı dem dem süzülür, dikkatle hazırlanır ama en anlam-, anlamlı haline bizim için camdan ince belli bir bardakta kavuşur. İnce belli cam bardağı, çay bardağı, çayın rengini en güzel yansıtan, sıcaklığını ideal biçimde sunan özel bir formdur. Her yudum hem damakta iz bırakır hem de geçmişten gelen bir geleneği bugüne yaşatır, taşır. Bugün burada bulunduğumuz mekan, Rize Ticaret Borsamız tarafından şehrimize kazandırılmış ve çayın her çeşidinin sergilendiği müstesna bir mekandır. Özellikle bizim kültürümüzün vazgeçilmez bir parçası olan ince belli çay bardağı formlu bina içindeki sergi alanıyla ve bulunduğu mekanla ilimizle simgeleşmiştir. Bugün yaptığımız bu değerli etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye Büyükelçiliğine ve Sayın Büyükelçi'ye, Jingdezhen Belediyesi'ne ve Sayın Başkan'a ve ekibine ve şehrimizde bu programın hazırlanmasında katkı sunan tüm kurumlara şükranlarımı sunuyorum. Rize adına siz kıymetli misafirlerimizi burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyor. Dostluğumuzun daim olmasını, Çin ile Rize arasında, Jingdezhen ile Rize arasında çay eksenli bir turizmin kurulmasına vesile olmasını temenni ediyorum.
Olacak. Sırada etkinliğimizin en önemli anlarından biri.